Herkese merhabalar. Ben Hacer. Hacer'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. <clears throat> Ay, şöyle şey yapayım. Çocuklarla böyle e, bir kahve içelim dedik. Bugün de evdeyim çocuklarla. Dışarıda yağmur var, soğuk. Bir yere de gitmedik, evdeydim. Sabahla bir kahvaltı yaptık ondan. Buralarımı bir topladım. Çamaşır vardı ıslanmış, onu topladım geldim dışarıdan. Talha yatıyordu. Kalktı. Kalkın dedim oğlum bir kahve içelim dedim hep beraber. <coughs> Kahve çok. Gelin buyurun hep beraber bir kahve içelim. Sohbet edelim. Nasip olan buyursun gelsin. Şöyle bir de televizyona bakıyoruz biz de. Sesini iyice kıstık. İçin oğlum. İç. Bugün daha iyiyim arkadaşlar. Biraz daha açıldım. Sabahla innemi de vurundum. Şey, sağlık ocağına gittim. Bugün daha iyiyim. Kıymetli takipçilerim. Çok şükür iyiyim yani. Biraz daha açıldım. Soğuk yani. Yağmur var dışarıda da. Ki atıştırıyor, ki atışıyor mu? Soğuk. Hep beraber bir kahve içelim dedik çocuklarla. Ne oldu? Niye güldün?
Bir şey yok.
<laughs> Niye güldün?
Bir şey yok.
Bir şey yok dedin mi sen gülensin? Hı? <laughs> Ne oldu?
Bir şey yok.
<laughs> Ne oldu? Niye gülüyorsun? Güldürme. Şşt. İyi mi? İyi sen yanına da koydum ben. Aha. Şöyle bir elinden ye. O da bizim şeyimizi yapıyor, tripodluğumuzu yapıyor Talha da.
Hmm.
Hı? Ne oldu?
Kahve köpüğünü seviyorum.
Köpüksüz kahve olur mu?
Ha, köpüksüz daha iyi.
Evet. Şahin bir peçete getirsin oğlum bana.
Hmm.
Havalar iyi gidiyordu. Çocuklar tatil oldu. Tatil, ikinci dönem tatil oldu. Yağsın Mevlam yağdırsın. Ya, bu sene pek bir yağış olmadı. Kar yağmadı. Bir yağdı. Geçti. Oradan gülme. Hadi hadi. Hadi. Akşam biraz e, sohbet ettim. Akşamki videomda, dünkü videomda yani. Kıymetli takipçilerim. E, teşekkür ederim yorumlarınız için. Köftem neden yani yaparken de pişirirken de diye yorum yazılmış takipçilerimden de. Hani çekmedim. Yemek yerken biraz çekim yaptım. Ne oldu? Peçete getireydin kendine oğlum. Tamam ye. Nasip olan buyursun. Gelsin yani. Beraber köfte yapar, sohbet ederek, çay içerek. Telefonu sarma mı? Şahin ne yaptın oğlum? Hı? Çocuklar biraz sıkılıyor. Hastalar değil, dışarı fazla çıkarmıyor. Mevlam hepimizin iyiliğini, sağlığını, sıhhatini, çoluğuna, çocuğuna, yuvasına, ciğer evlat acısı vermesin kıymetli takipçilerim. Daha neler olacak, neler biter, neler, neler gelecek, neler yalan olup gidecek.
Ama yarasının izi kalır. Kaza bela vermesin, ciğer acısı vermesin, evlat acısı vermesin. Korona vardı, deprem oldu. Asrın felaketi dediler depreme. Daha başka bir şeyler vermesin Mevlam. Bizler sıcacık evimizde yatarken girip çıkarken onlar yer yurt bulamadı. Yersiz yurtsuz kaldı. Mesela evim değil, kiram değil, şey kalmadı yani. Ye ye. Da. İşte şey kahve mi demiş, yastıklar demiş. Kuşların da sesi çıkmıyor. Daha başka şeyler olmasın. Şükür. Şükür, dua etmeden başka şeyimiz yok. Yarısını Eylül'e ver, yarısını da sen ye. Bitirin kahvenizi. Kahve ikisi bir aradaymış. Ben üçü bir arada zannettim, sütlü kahve. Allah'tan hayırlısı. Kaç dakika oldu Talha?
Sekiz.
Neyse biz kahvemizi içelim, içelim arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle biz kahvemizi içtik, çocuklardan bir dışarıyı göstereyim dedim. Şöyle göstereyim. Şimdi bir şöyle bir dolaşayım. Yağmur da atıyor ama göstereyim yani. Aman kedi miymiş beni ne gidirim. <coughs> Pis, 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 pis. Ey! Pis, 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 pis. Sesin de çıkmıyor. Ey! Sesin de çıkmıyor lan. He? Neydi? Ha, turşuydu. Turşu. Bizim komşunun kedisiydi. Ne oldu? Ama bizim hayata hiç gelmeyin ki sana ekmek vereyim. Hep kaçıyorsun.
<laughs> Gel. Gel de ekmek vereyim gel. Heh, geliyorum bak. Gel. Gel de sana ekmek vereyim hayatta gel. Gel gidelim. Kaçıyorsun ama hasta mısın nesin? Gel. Gözlerinde ne şeyi var. Sarıklık. O da geliyor. <laughs> Gel. Gel de ekmek vereyim sana gel. Gel. Turşu. Bizim eski komşunun kedisi. Gel. Abo abo abo. Çıt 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 çıt. Bir sen eksiydin gel. Bu da Talha'nın köpeği. Şöyle göstereyim. Talha ekmek verdi herhalde ona. Kediye. <coughs> Yağmur da daha atıştırıyor. Neyse kıymetli takipçilerim, ben içeri giriyorum. Birazdan görüşürüz. Üşüdüm çünkü. Soğuk. Atıştırıyor bir de. Evet arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben mutfağımdayım. Bayağıdır ben mutfağımda çekim yapmıyordum. Şöyle hatta bir tane e, takipçim yazmış, Hacer mutfak dolabımı yaptırdın diye. O annemin mutfağıydı kıymetli takipçilerim. Bura benim mutfağım. <coughs> Annemin mutfağında da çekim yapmıştım ya. Yani bayağıdır da ben burada e, çekim yapmıyordum. Şöyle bula kahve bardaklarımı yıkadım. Tepsimi, kahve bardaklarımı tabağa yıkadım. Şöyle döndürdüm tepsime. Bulaşığımı yıkadım. Şöyle göstereyim sizlere kıymetli takipçilerim. Telefonum da vallahi bozuldu, bozulacak. Telefonumun da şeyi yok, donuyor.
Şöyle göstereyim. Kimi kartonda, kimi boşta, kimi tezgahın üstünde. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar mutfağımı. Şurada kuğum zobanın üstünden getirdim sıcak su. Yıkadım. Hal üstü seriyordum. Yazın kıymetli takipçilerim de kaldırdım. Çocuklar topluyor. Zaten kirleniyor. Zaten yıkanacak yazın. Şurada kavanozlarım. Melemenlikler. Elime geçeni koydum. Ay ödümü ısıtırdın kız. Cingan.
Hı?
Böyle. Bayağıdır çekim yapmıyordum. Yani karanlık oluyor diye. Şöyle göstereyim. Penceresi küçük. Yazın burayı boyadıydık eşimle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi duvarlar yavaş yavaş nemli. <laughs> Arka taraftan çiğ nem alıyor. Bura e, şey koyacaktım arkadaşlar da. E, bulaşık makinesi. Şu tezgahımız. Ondan şu çeşmenin şeyleri demir olmuyor. Dışarı bir musluğuyla şeyi bakıyor yani. Bir musluğa bakıyor. Yapma kızım öyle. Yeni bulaşık yıkadım orada. Sildim. Saç kılığına dökülür. Oraya bağlayacağım. Daha bağlamadım. Öyle duruyor yani. Saklayacak değilim. Duruyor bulaşık makinem. Çamaşır makinemi kullanıyorum şimdiki el. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Herkesin mutfağı kendine arkadaşlar. Ee, bazı videolarda işte mutfakta çekim yaptığımda kıymetli takipçilerimden birkaç tanesi Hacer çaydanlığıyla e, düdüklüm çok diye yazmış. Yazmışmış. <coughs> Benim o kadar yok. Senin var diye. Yani sonuçta evim yani. Elim oldukça, misafirim geldikçe kullanıyorum yani. Kendime kullanıyorum, misafirime kullanıyorum diye hesap. Öyle yani kendi çapımızda. Ben de evim, ben de haneyim yani.
Yazın ki meleminlikler yarısı şeyde, terekte. Kavanozların içine yarısı burada. Öyle yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekmeğim de az kaldı. Çok şükür, bin şükür bugün güne de <coughs> şöyle baharatlı. Kendi halimizce, kendi şeyimizde iyi veya kötü. on beş sene oldu arkadaşlar. Dile kolay. Benim çocuğum on dört yaşında. Boyum, boyumu geçiyor. Kendi çapımıza, kendi halimizce. Öyle yani. Küçük tüpümü de çıkardıydım. Takılacak. Tüp değiştirdiydim. Daha takılacak, takacağım. Şunu da bir kavanoza koyayım. Şuraların örtüsünde şey attıydım makineye. Öyle yani. Bayağıdır çekim yapmıyordum. Şuradan paspasını da şey attıydım makineye. Onda sabaha kadar yağmur atıştırmış, ıslanmış. Onda şuraya kap, salonun e, şeyine koydum, penceresinin önüne. Demiri, çamaşır telini. Orada kuruyor. Zobanın yanına alayım da kurusun şura. Sereyim. Neyse arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Bugünlük videom da böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bana abone olmayı unutmayalım. Eylül! Eylül! Herkese iyi akşamlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.